Ya bu sözleri niye biz hanımlara yazıyoruz? Hanımlar niye bize yazmıyor anlamadım ki ben. Ne yaptın abi? Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi yeni bir şarkı yaptım abi.
Ne?
Sol Yanım diye.
Birazdan mı okuyacağım?
Birazdan onu okuyacağım abi.
Adı ne?
Sol Yanım.
Sol yanım.
Evet.
Yani kalbi.
Evet.
İnsan onun kalbi vardır.
Evet.
O kalbe kimler sığmıyor biliyorsun değil mi? Kimler sığıyor, kimler sığmıyor.
Evet.
Kötü adamı sığdırmak mümkün değil.
Kesinlikle.
Kötü adamla işimiz yok.
Hiçbir zaman.
Önce Allah'a oraya şey yaptık. Allah orada çünkü.
Evet. Önce Allah, sonra sevdiklerimiz.
Aynen, aynen. Allah seni bağışlasın. Çok edepli adamsın, çok terbiyeli adamsın.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Yaptığın şarkıları da çok beğeniyorum hakikaten.
Teşekkür ederim abi. Size verdiğim sözü hazırlıyorum abi.
Ne zaman?
Çok yakında.
Ben çünkü 10 gün içinde bir şarkı okuyorum var ya, yine aynı şey gibi olacak.
Polat çünkü bana gaz verdi biliyorsun.
Gelmesin de gelmesin gibi olacak. Hatta ondan daha güzel, biraz romantik, dramatik.
Hayırlısı olsun.
Bana vereceğin şarkı ne? Gene böyle tek isim olsun.
Ben şey olsun abi, birazı böyle birazı çıktı. O yüzden Polat bana Polat gaz verdi biliyorsun o gün abi.
Adı ne abi, adı ne? Evet, göz verdi.
Orada yapamazsın şöyle falan.
Adını söyleme aman ha.
Yok söylemiyorum abi. Söylersem gider çünkü.
Aman aman. Tek isim olsun ama ya.
Tamam.
Uzun böyle isim sevmiyorum.
Tamam.
Belki de dilinden bu şarkı düşmez, mutlu ol yeter. Delikanlı bir kadın çağıracağım. Delikanlı. Harbi, dobra, korkusuz, yürekli. Sesi de kendi de güzel. Çok da güzel bir repertuar var. Yeşim Salkım diyoruz efendim.